Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Para Havadis olarak biliyorsunuz her hafta çekilişimiz var. Üst sıradaki çekiliş var videolarını takip edip videoyu beğenip altına yorum yaparsanız bir haftaki sonraki çekilişlere katılabiliyorsunuz. Buradaki fırsatları da kaçırmamış olursunuz sevgili dostlar. Kripto paralarla ilgili haberleri, grafik analizlerini paylaştığımız Para Havadis Twitter adresini takip edebilirsiniz. Yine sorduğunuz sorulara cevap verdiğimiz, yine tüm paylaşımları yaptığımız Para Havadis adlı Telegram grubumuzda takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Özellikle YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açarken de tüm bildirimler seçeneğini işaretlerseniz kripto paralarla ilgili son dakika haberlerini, videolarını kaçırmamış olursunuz sevgili dostlar. Son zamanlarda biliyorsunuz Move to Earn projelerini anlatmıştık. Move to Earn projeleriyle ilgili Stepne gibi benzer projeler, işte Coloran gibi projeleri anlatmıştık sevgili dostlar. Hatta Move to Earn'lerle ilgili detaylı video çekmiştim. Son zamanlarda yine popüler olan Ride to Earn projeleri var. Aynı Move to Earn projeleri gibi. Yani bunda da koşarak kazanmıyorsunuz da bisiklet sürerek kazanıyorsunuz. Bunlarla ilgili de bunlar nedir? Onlarla ilgili detaylı bir video çekmek istedim. Birkaç tane de proje buldum internette. Tabii videoyu izlediğiniz zamana göre güncelliğini kaybetmiş olabilir projeler. Siz kendi araştırmanızı kendiniz yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Henüz CoinMarketCap'te Ride to Earn adlı bir etiket açılmamış. Move to Earn projesini anlatırken Move to Earn etiketinin açıldığını, o projeleri nasıl inceleyeceğini anlatmıştım sevgili dostlar. Eğer CoinMarketCap'te Ride to Earn adlı bir etiket açılırsa onunla ilgili detayları da videonun altındaki açıklamalara yazarım arkadaşlar. Tabi dediğim gibi videoyu ne zaman izleyeceğinize bağlı. O yüzden video altındaki açıklamaları da önemli bir şekilde takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Ride to Earn projeleri nedir? İstiyorsan şöyle bir yüzeysel anlatayım. Bir tane NFT bir uygulaması var. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. Uygulamayı indirdikten sonra uygulama içinde NFT olarak bir tane bisiklet satın alıyorsunuz. Move to Earn projelerinde de ayakkabı satın alıyorduk hatırlarsanız. Bu bisikletinizi geliştirebiliyorsunuz sürdükçe, level atlatabiliyorsunuz veya benzeri işte güncellemeler yapabiliyorsunuz bisiklet üzerinde. Bisikletinizi ne kadar çok geliştirirseniz, ne kadar çok iyi ederseniz bisikleti sürdükçe o kadar çok ne yapıyorsunuz? Para kazanıyorsunuz sevgili dostlar. Hani gündelik hayatta bisiklet sürenler için bu projeler güzel gibi duruyor. Tabi burada herhangi bir proje iyidir veya kötüdür demiyorum ben. Sadece genel olarak 3 tane piyasada popüler proje var. Onları seçtim. Yani bu proje iyidir veya kötüdür diyemem. Yatırım tavsiyesi zaten veremiyoruz. Ama ben işte günlük hayatta her gün düzenli olarak bisiklet sürüyorum. İşe bisikletle gidip geliyorum. Veya işte sporcuyum ben bisiklet sürüyorum diyen arkadaşlar varsa veya işte haftanın belli günlerinde bisiklet sürüyorum diyen arkadaşlar varsa bu zaten bisiklet sürdükleri için zaten bu uygulamayı indirip bunun üzerinden para kazanmaya başlayabilirler diye düşünüyorum arkadaşlar. Yine dediğim gibi NFT olarak alıyorsunuz. NFT olarak güncel geliştiriyorsunuz bisikletinizi ve geliştirdiğiniz bu bisikletleri de satabilirsiniz. Yani bunu bu şekilde de sadece sürerek paraya değil, bisikletinizi geliştirerek de satabilirsiniz. İşte dediğim gibi her gün işte işe bisikletle gidiyorsanız sürekli bir bisikleti geliştirirsiniz, o bisikleti satarsınız, sonra yeni bir bisiklet alırsınız, onu da geliştirip satarsınız veya sürdükçe de para kazandırabilirsiniz sevgili dostlar. Tamamen NFT mantığıyla çalışıyor. Yani NFT olarak alacaksınız uygulamasının içine girdiğinizde. Yine bunun haricinde bisikletiniz işte body dediği şu aksamı, wheel dediği direksiyon, işte tekerlekleri ve zincir aksamlarını ne yapabiliyorsunuz? Geliştirebiliyorsunuz. Burada görüyorsunuz, bakın level 39 falan yazmış. Burada size özgür sürme modu var. Yani siz kendiniz sürdükçe ne yapabiliyorsunuz? Para kazanabiliyorsunuz. Veya o size belli haritalar veriliyor. O harita görevlerini yaparsanız da daha çok para kazandırabiliyor bu projeler size. Veya belli turlar düzenleyeceklermiş ilerleyen zamanlarda. O turlara veya maratonlara katıldığınızda da daha çok kazanç sahibi olabileceksiniz sevgili dostlar. Yine burada 3 tane proje var. 3 tane projenin 3 aşağı 5 yukarı okudum ben. Üçü de beraber birbirinin benzeri. Yani dediğim gibi işte tur modu var, solo modları var. Benzer mantıklarla çalışıyor. Bazısında sadece solo var, bazısında sadece tur var, birisinde sadece maraton var. Böyle değişik modlar var. Ama mantıkları aynı arkadaşlar. NFT olarak alıyorsunuz ve bisikletinizi geliştiriyorsunuz. Şimdi bu projeler tabii 3 tane bilindik projeler var. Hani hangisi patlar, hangisi çok iyi tutar, hangisi tutmaz biz bunlara yorum yapamayız. Sadece böyle bir şey olduğunu bilmenizde fayda var diye düşünüyorum. Bunların işte airdropları olur 2 gün sonra. Whitelist'ler olur. Biz zaten kanalımızda düzenli olarak bunların airdroplarını ve whitelistlerini paylaşıyoruz. Mesela Ride to E adlı bir projede mesela burada 4 tane farklı bisiklet var demiş. İşte Common, Rye, Epic ve Legend diye mesela. Gördüğünüz gibi burada 4 tane farklı bisikleti de ne yapabiliyorsunuz? Alabiliyorsunuz. Tabii bunların uygulamasını indirip uygulama üzerinden ne yapmanız lazım? Uygulama üzerinden Yönetmeniz lazım ki o bisiklet sürdüğünüzde sayabilsin. Tüm detaylarını web sitelerinde inceleyebilirsiniz. Türkçe'ye okurup Türkçe'ye çevirip okuyabilirsiniz sevgili dostlar. Ride to Earn, Bike Rush, Bike Earn adlı projelerde bunları böyle size yüzeysel olarak anlatmak istedim. Hatta biz bunlardan bir tanesini sanırsam, evet, Bike Rush'ın GTO'da mesela bir airdrop'u vardı. O airdrop'u ile ilgili burada detayları ne yaptınız? Detayları biz burada anlattık mesela. Onu da takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Tabii ilerleyen ne kadar bu büyür konusuna gelelim. Tabii Move to Earn projeleri gibi açıkçası Move to Earn projeleri gibi böyle çok onun kadar patlamaz. Çünkü Move to Earn projelerinde iş biraz daha kolay. İşte günlük hayatta ister istemez ne yapabiliyoruz? Her zaman yürüyoruz. Ama bu Ride to Earn projeleri biraz daha zor. Yani günlük hayatınızda bunu bisiklet sürüyor olmanız lazım. Bisiklet sürüyor veya işte her gün bisiklet süren bir ortamda olmanız lazım ki hype yapabilsin. Move to Earn projeleri kadar hype yapmasa da bunun da belli bir sürede, özellikle belli ülkelerde, belli coğrafyalarda projeler ne yapabilir? Hype yapabilir diye düşünüyorum. Ama Move to Earn'ler gibi böyle çok büyük patlamasını açıkçası ne yapıyoruz? Beklemiyoruz arkadaşlar. İşte bisiklet kullanımının çok olduğu ülkelerde biraz daha projeler tutulur gibi geliyor bana. Ama tabii earn'ler zamanla türemeye devam edecek. Bunun haricinde işte and earn'lerden bahsettik hatırlarsanız. And earn'lerden bahsettik. Onlar da türemeye başlayacak. Tabii blockchain zinciri üzerinde bu işin sonu yok. Ben bunları takip etmek istiyorum diyen arkadaşlar vardı birkaç tane. Onlar için videoyu hazırladım. Dediğim gibi piyasada bulabildiğim şu an en iyi duran projeleri seçtim. Ama dediğim gibi bugün yarın batabilirler, ertesi günde çıkabilirler. Bunlar için garanti veremiyoruz arkadaşlar. Açıklama kısmını sürekli güncelleyeceğim bu videonun altına çıktıkça. Detaylarını yine aklınıza takılan bir şey varsa videonun altında yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.